Türkiye'deki. Bunu evet belediye başkanı veya çalışanları belediyeye girmesini mesai saati dışında belediyeye girmesini engelledi dediğiniz zaman e, bir anda zaten kötü, kötü anlıyorsunuz. Yani kurulan bir tezgah olduğu zaman tabii ki alınabilir. Ama bu sizin pes edeceğiniz anlamına gelmiyor. Karşılıklı mutabakata varabilmemiz için bir karşılıklı e, masamızı kurduk. O kanuna uygun bir şekilde karşılıklı yazılı bir şekilde tekliflerimizi masamıza koyarken tek taraflı olarak Devrimci İşçi Sendikamız e, ikinci bir teklifle, ikinci bir anlaşma yöntemini seçmeyerek masayı terk ettiler. Bir yetkili makamıma, Kumluca Belediye Başkanlığı'nın makamına görüşmek için talepte bulundu. Makamımıza kabul ettik. yirmi beş bin sekiz yüz gibi bir rakam üzerine beyan etmeleri doğrultusunda biz heyet olarak dedik ki biz her yıl bir bütçe oluştururuz. Şimdi yılın ortasında bize yirmi beş bin sekiz yüz gibi yaklaşık bir e, teklifin gelmesi dolayısıyla bütün maaş sistemini, bütün bütçe sistemini Kumluca Belediyesi'nin adeta bir anda tepetaklak olmasını sağlayacak olan bir çalışma, bir teklif karşısında biz bunu kabul edemezdik. Türkiye'de isminin Çetin Çalışkan, Toplu Sözleşme Daire Başkanı, Devrimci İşçi Sendikası'nın bir yetkili makama geldi, masaya elini koydu ve dedi ki bizim bu belirlemiş olduğumuz rakamı diz çökeceksin ve imzalayacaksın.
Ve bizim başkanımızı bir sendika temsilcisi gelip tehdit ediyorsa benim başkanım Cumhuriyet Savcılığına gidecek, sendika temsilcisi hakkında suç duyurusunda bulunacak. Bu konuda sizden acil reaksiyon bekliyoruz. Artı biliyorsunuz artık görüntülü kayıt alınan bir sistemdeyiz. Eğer bu size bu kadar sert bir şekilde diz çöktürmek kelimesini kullandıysa o da bunun cezasını çekecektir.
Bugün grevimizin ikinci gününde bizi yalnız bırakmayan sınıf örgütleri ve kardeşlerimiz var.
Bu tür şeyler ciddi şeylerdir. İspatla e, kendileri mükelleftir. E, iki çuval parayla gelmişim. Bir kere şunu net söyleyebilirim. Ben hayatım boyunca iki çuvalı bırak, o iki çuval dediğinin binde biri kadar parayı yan yana görmedim. Geçen sefer de Audi ile buraya geldi, beni tehdit et dedi. Ben hayatım boyunca Audi'ye de binmedim. Ya biz eşkıya değiliz, biz işçiyiz. Bizim tehditle, zorla, baskıyla işimiz olmaz. Biz emekçiyiz. Biz sınıfımızın buradaki taleplerini dile getiriyoruz. Ben hemen hazırım yarın. Her şeyi A'dan Z'ye başlayarak anlatmaya hazırım. Bu süreç dünkü bir süreç değil. Bu süreç altı ayı aşkın bir zamandır devam ediyor. Çalışma Bakanlığı'nın verdiği yetki, tespit hepsine sendikamız dahil oldu. İşverenliğimiz hiçbir şekilde hiçbirine dahil olmadı. Bunlar belgelerle, bilgilerle, yasal süreçlerin tamamı elimizde ispatlayacak durumdayız. Evet. Zehra Hanım görüşmeye katıldı. Zehra Hanım'ın söylediği şudur. Biz bireysel sözleşmeler yapıyoruz. Dolayısıyla bunlarla sözleşme imzalamayacağız. Ve o kelimeden sonra da Çalışma Bakanlığı görüşmeye gerek kalmamıştır. Uzlaşmazlık tutanağını tuttu ve grev aşamasına geldik. Yani burada yasal süreçler bizi buraya getirdi. Sayın Belediye'nin olumsuz, anlamsız ve hala devam ettirdiği tutumlarla buraya geldik. Bu görüşmelerin hiçbirine katılmadı. Mecliste söylediği müzakere, hangi müzakereleri yaptı? Kimle yaptı bu müzakereleri? Çalışma Bakanlığı'nın belgeleri, bilgileri hepsi orada. Hepsini açabiliriz. Tüm halka açabiliriz. Ben buradan şunu davet ediyorum. Tüm meclis üyelerimizin olduğu, bizlerin olduğu, işçilerimizin olduğu gayet saygıyla, sevgiyle, belgelerle konuşalım.
Sözleşme hakkımız, söke söke alırız.